Kısa kısadan merhaba. Size fobilerle ilgili bilgi vermek istiyoruz. Fobi, net olarak belli bir nesne veya duruma karşı bireylerin normalden çok daha yüksek düzeyde korku ve bedensel uyarılma yaşadıkları bir tür kaygı bozukluğudur. Fobiye neden olan uyarıcı ile karşılaşan bireyler hemen hemen her defasında kalp çarpıntısı, nefes darlığı, uyuşma gibi bazı bedensel hisler yaşarlar. Fobisi olan bireyler bu hisleri o kadar yoğun yaşarlar ki genelde ya dona kalırlar ya da o uyarıcıdan çabucak uzaklaşmaya çalışırlar ya da yoğun bir korku içerisinde bunlara katlanırlar. Öte yandan bu belirtiler uyarıcının yarattığı gerçek tehlikeye göre orantısızdır. Fobisi olan bireylerin korkuları çok belirgin bir nesneye veya duruma karşıdır. Bu yüzden de fobiye neden olan uyarıcı ortada olmadığında fobisi olan bireyler genellikle rahattırlar. Bazı bireyler ise uyarıcıyla karşılaşmanın olası olduğu ortamlarda da kendilerini rahatsız hissedebilirler. Fobiye neden olan uyarıcılar bireyden bireye büyük çeşitlilik gösterir. Bilinen yüzlerce farklı fobi çeşidi olmasına rağmen fobiler DSM-5'e göre 5 sınıfa ayrılır. Bunlar hayvan fobisi, yükseklikler, fırtınalar gibi doğal çevre fobisi, kan, iğne yaralanma fobisi, uçaklar, asansörler gibi durumsal fobiler ve soluğun tıkanmasına ya da kusmalara yol açan, örneğin çocuklardaki yüksek sesler, özel giysili kişiler gibi diğer fobilerdir. Fobi, ruhsal bozukluklar içerisinde en yaygın olarak bilinenlerden bir tanesi olsa da sıklıkla diğer bozukluklarla karıştırılır. Fobiler basit ve belirli bir uyarıcıya karşı gelişir. İnsan ilişkilerinde kaygı yaratan durumlar fobi olarak kabul edilmez. Örneğin karşılaşma, vedalaşma, ayrılma gibi durumlar her ne kadar yoğun üzüntü, kaygı, acı gibi olumsuz duygulara neden olsa da bunların uyumsuz şemalara, temel inançlara ya da başka bir bozukluğa bağlı olarak ortaya çıktığı düşünülür. Ayrıca İslamofobi, homofobi, transfobi gibi belirli bir insan grubuna duyulan nefreti tanımlamak için kullanılan fobi ifadesi ruhsal bozukluk olan fobiye dahil değildir. Fobi, ruhsal bozukluklar içerisinde tedavisi en kolay olanlardan bir tanesidir. Fobiye eşlik eden başka bir ruhsal bozukluğun olmadığı durumlarda fobinin birkaç görüşmede tedavi edilmesi mümkündür. Fakat fobi ile birlikte obsesif kompulsif bozukluk, yaygın anksiyete bozukluğu, depresyon gibi başka bir ruhsal bozukluk ya da dayanıksızlık gibi uyumsuz bir şemanın bulunması durumunda farklı ve daha uzun soluklu bir tedavi düşünülebilir.